Ne?
Üç yapan alır ya işte.
Tekel. Uğraşmaya gerek yok. Tekel.
Tekel de riskli lan.
Ya ben de seviyorum kardeşim, eğer kabul ediyorsan gel. Tek. Adam geldi mi?
Yok geliyorum bir saniye.
Dur bekle, adam gelsin. Sakin ol şampiyon. Bu kadar bu kadar acele etme ölmeye. Sonra ağlama ama veya bahane uydurma. Tamam mı? Başlıyoruz mu? Adam gelsin. Tamam.
Geldim ben kreatine çarındayım şu an.
Hangi?
Kreatine.
Tamam, başla.
Belime iki kama, birini attım dama. Bana yanlış edenin korum çıktı am. İşe ufağım işe, kelde başına işe.
Devam. Güzel. Hadi bakayım. Harikasın.
Şimdi aldım elime türkü dolu sepeti. Önden alamaysan kelsi giyim o kötü. Kız saçları ne güzel, onları tarayısın. Belli ki
Bir saniye verim. Dibinde başla diyordum.
Kuş koli yar doli, sikimin kurma koli. Öyle bir sıktım onu, şaşırdı sağa sol.
Kuş koli yar doli, sikimin kurma koli. Öyle bir sıktım onu, şaşırdı sağa soli.
Ananı götün gel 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 amını siker tipsiz oros amıcık amıcık kafanı kaldır amıcık amıcık ay çekirdeği amıcık amıcık dino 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 amıcık amıcık amını siker amını siker gel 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 gel
Oğlum sen çok sağlam vuruyorsun lan. Senin ne?
Amını siker.
Hadi başla gir.
İndir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin amıcık.
Kaç saniye var?
Pezevengi seni. Ananı götünü. Gel gel gel. Amını siker. Tipsiz oros amıcık amıcık kafanı kaldır amıcık amıcık ay çekirdeği amıcık amıcık dino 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 amıcık amıcık. Amını siker. Amını siker.
Bak C K atmadım bilerek sırf dene diye. on altı, on üç, on dört, on altı olarak çıktı değil mi? İlginç ya.
Hu, hu. Amını sikerim, elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin amıcık.
Kaç saniye var komşuna?
Siktimin pezevengi seni.
Tamam komşum gelsin.
Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdım Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler düşsem yoluna. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Fırtınalar dursun yana, selam Türk'ün bayrağına. Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Qafqazlardan aşacağız, Türklüyə şan qatacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ilə asacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ilə asacağız. Azərbaycan Bayrağını Qarabağda asacağız. Azərbaycan bayrağını Qarabağda asacağız. İnşallah Allah böyükdür.
Hu hu ananı götün hu hu gel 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 hu hu amını siker hu hu tipsiz oros amıcık amıcık kafanı kaldır amıcık amıcık ay çekirdeği amıcık amıcık dino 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 amıcık amıcık hu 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 amını siker hu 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 amını siker hu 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 gel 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 hu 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 gel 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 hu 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 ananı götün hu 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 amını sikerim, elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin amıcık. S**timin pezevengi seni. Hu hu ananı götün hu hu gel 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 hu hu amını siker hu hu tipsiz oros amıcık amıcık kafanı kaldır amıcık amıcık ay çekirdeği amıcık amıcık dino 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 amıcık amıcık hu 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 amını siker hu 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 amını siker hu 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 gel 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 hu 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 gel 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 hu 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 ananı götün hu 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 amını sikerim, elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin amıcık. S**timin pezevengi seni.